Yılın en iyi alüminyum mimari sistem çözümleri markası ödülüyle devam ediyor. Ödülün sahibi ALUFOUR olurken Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Melike Çakır hanımefendiyi alkışlarınızla buraya almak istiyorum.
Mimari projelerde alüminyum yapı çözümleri konusunda faaliyet gösteren ALUFOUR, geniş ürün ve kalitesi yanında inovatif çözümleriyle de sektöründe fark yaratmaya devam ediyor. Kendilerini tebrik ediyoruz.
Hepinize iyi akşamlar. Bugün bizim için çok heyecanlı bir gün. Öncelikle tüm ALUFOUR çalışma arkadaşlarıma, ayrıca Ar-Ge Müdürü Ersin Cengiz Beyefendi'ye ve Proje Teklif Müdürü Nursel Tokkoncuoğlu Hanımefendi'ye çok teşekkür ederim. ALUFOUR dünya standartlarında bir marka. Her zaman sürdürülebilirliğin yapı taşları olan çevre ve insanı merkeze aldık. E, ve hayallerimizi hiçbir zaman sınırlı tutmadık. E, ve bu anlamda e, çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. E, teknolojimizi, bilgimizi ve e, tecrübemizi dünyayla paylaşmak ve e, ihracatlarımızla ülkemize katma değer sunmak bizim için çok kıymetli. Bu anlamda da ALUFOUR'u tam anlamıyla bir lider marka haline getirmiş olmak büyük bir gurur kaynağı bizim için. Çok teşekkür ederim.
Bir fotoğraf çektirebilir miyiz? Herkes var mı?
Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Bu heyecanınız da çalışmalarınız da devam etsin bence. Tebrik ederiz efendim, tebrik ederiz.